Arkadaşlar aracımız şu anda Megane 4 debriyaj merkezini değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi buraları hep söktük. Burada Vestonas'ın arkasında debriyaj merkezimiz. Yenisi burada gördüğünüz gibi. Yenisini de değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi burada boruları ve şeyleri söktük. Arkadaşlar burada da buraları söküyoruz. Bir ucu da debriyaj merkezimizin burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Debriyaj merkezimizin buradan çıkaracağız şimdi. Bunları hep sökeceğiz buradan. Ondan sonra burayı böyle gevşetip bu aradan bunu çıkartacağız arkadaşlar. İşimiz gördüğünüz kolay bir iş değil bu işler. Debriyaj pedalını da sonra sökeceğiz. Bunu çıkarabilmek için gördüğünüz gibi buraları söküyoruz. Biraz zor, kolay değil. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pedalı gevşettik. Merkezimizi gördüğünüz gibi çıkarttık arkadaşlar. Evet. Yağ kaçırıyor. Şimdi yenisiyle değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, yenisini gördüğünüz gibi şu anda yenisini takacağız. Buradan bunu şu an çekeceğiz böyle. Görüyorsunuz ne kadar uğraşmalı bir iş. Pedal, debriyaj pedalı deyip geç, merkezi deyip geçmeyin. İnsanı uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oturttuk. Montajımızı yaptık, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef biraz zor bir iş ama bunu değiştirmek, size göstermek istedim. Bir sürü şey söküyorsunuz. Zor bir işçiliği var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu şekilde hava almak için aletimi bağlıyorum. Debriyaj merkezini taktıktan sonra havasını bu şekilde buradan hortum bağlayarak havasını alıyorum ve debriyaj şu anda gördüğünüz gibi gidelim arkadaşlar. Bakıyoruz. Görüyorsunuz. Merkezimiz hava sağlandı. Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.